Videoma hoş geldiniz arkadaşlar. Bu videoda sizlere Seven Segment sistemle ekrana rakamları yazdırmayı göstereceğim. Seven Segment nedir? Bu hesap makinelerinde bu çizgili yapı var ya, toplamda 7 çizgi var burada. Buna 7 bölümlü yapı diyorlar. Bu şekilde tuşlara basarak ekranda bastığınız rakamın gösterilmesini sağlıyor. Nasıl çalışıyor? Burada onluk tabandan ikilik tabana çevirmede olduğu gibi her bir rakam için belli yerlere sinyal gönderiliyor, belli bölümlere. Burada çıkıyor sinyaller. Buradan sola dönüp doğrudan giderlerken en son ise burada bir başka sinyal herhangi bir çalıştığında hepsine gidecek şekilde yola çıkıyor. Buradakiler, burada da gördüğünüz gibi flip-flop devreleri var. Şekilleri biraz farklı ama yapı birebir aynı. Bir sinyali gönderiyor. Biliyorsunuz ben burada 1 ve 0 sinyalini aynı anda yolluyordum. 0 olacaklar 0'a dönüyordu eğer 1 ise. 1 olacaklar ise iki sinyal aynı anda geldiğinde 1'i seçeceği için yine 1 oluyordu. Burada da aynı şekilde 1 olacaklara 1 sinyali geliyor. Şu son kolda da hepsine birden 0 sinyali gidiyor. Bakın burası 0 kolu flip-flop'un. Burası 1 kolu. Bu şekilde bunlar da gelen veriyi saklayarak buradaki kızıltaş lambalarına sürekli elektrik veriyor ya da vermiyor. Bu şekilde rakamları ekrana yazdırıyor. Gördüğünüz gibi öncekini anladıysanız bu da gayet basit bir sistem. Umarım hoşunuza gitmiştir. Görüşürüz.